Evet arkadaşlar, yine küçük kuzenimin verdiği 4 tane tatlı blind bag açacağız sizinle. Bundan başlayalım. My Melody'ymiş bu. Çok merak ediyorum işte yine her zamanki gibi içinde ne olduğunu bilmiyorum. Evet, şöyle tatlı bir tane kazı kazan kartı koymuş. Ve çok tatlı bir şeyler yapmış. Şöyle boncuklar koymuş. Çok tatlı bir bilezik yapmış. Evet, sanırım bu kadardı. Evet, bu kadarmış. Çok tatlı. Şimdi sizinle bunu açalım. Ya da bunu en sona bırakmak istiyorum. Bunu açacağım. Bunun içinde de ne olduğunu çok merak ediyorum. Evet, değişik. Acaba bunun içinde ne var? Evet, yine bir hediye var. Acaba hangisi? Evet, bize bu çıktı. Bakın bu. Hemen şimdi bir kalem alacağım. Evet, kalemimi aldım. Şöyle tik attım. Bunu şuraya koyalım. Evet, bu tahminimce bir şeker. Bunu sonra yerim ben. Evet, burada bir şeyler çıktı. Bakalım. Sanırım kurbağa aracı gibi bir şey. Çok kolay takılması lazım. Evet. Çok kolay takılıyor da. Evet, şöyle çok tatlı bir araç. Bu da çok tatlıymış. Bunu da şu şekilde kaldıralım. Şimdi bunu açalım. Bunu en sona bırakacaktım ama şimdi açmaya karar verdim. Böyle merak ediyorum. İçinde acaba sticker var mı? Çünkü başlığı bu şekilde. Şimdi bunun arkasında mavi var. Mavi de Rockstar'mış. Evet, şimdi deneyeceğiz. Bu arada burada da çok tatlı bir tulum var. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane sticker'ımız. Şöyle bakar mısınız? Çok tatlılar. Evet, şimdi birkaç bir şey daha var. Evet, sanırım hepsi bu kadar. Şöyle çok da tatlı bir tane elmalarımız varmış. Bunu da kaldıralım.
Şimdi burada da make-up varmış. Bunu da çok merak ediyorum. Bunu da demin yaptı. Ama bunu yaparken görmedim. Yani dikkat etmedim aslında. Demin yaptı bunu. Merak ediyorum içinde ne var. Şimdi bununla ilgili bir bilgi aldım. İsmi make-up ama içinde çok make-up'lık bir şey olmadığını öğrendim. O yüzden şimdi bakacağız. Evet, bir sürü şey var. Öncelikle bunu açalım. Tamam. Evet, çok tatlı boncuklarımız çıktı. Bir tane daha varmış. Şöyle koyayım gözüksün. Bunu açalım. Merak ettim ne var içinde. Evet, tam açamadım ama. Şöyle çok tatlı iki tane stickerımız çıktı. Bakın bu kısımda da varmış. Ya bakın bu kısımda çok tatlı bir tane çilek varmış. Şimdi bunu açalım. Bakar mısınız? Çok tatlı bir tane unicorn. Evet, şimdi Legendary'yi açalım. Bu bu şekilde. Evet, içinden tarafı çıktı. Yine bu da çok kullanacağım bir şey. Evet, böyle. Çok tatlı. Evet, dediğim gibi işte çok tatlı şeyler çıktı. Hediyelerimin hepsini buna koydum. Çok tatlı bir tane tarifimiz. Ve ben de sizi seviyorum. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.